Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Doğunun beyaz örtüsüne sarılı, dumanı eksik olmayan bir şehir varmış. Erzurum. Bu şehirde kış konuşur, rüzgar öğüt verir, dağlar sır saklarmış. Palandöken Dağı'nın eteklerinde yaşayan dağdaşlar mertlikleriyle tanınır. Sözleri sert ama yürekleri pamuk gibi yumuşak olurmuş. Günlerden bir gün Aziz adında cesur ama meraklı bir çocuk yaşarmış. Aziz'in ninesi akşamları soba başında ona hep şunu dermiş: "Evladım, Erzurum sadece taşla toprakla değil, sırlarla ayakta durur." Bir gece ninesi Aziz'e oltu taşından yapılmış siyah bir tesbih vermiş. "Bu tesbih şehrin kaybolan dengesini geri getirecek kişiyi seçer" demiş. O gece gökyüzü yarılmış, Palandöken Dağı konuşmuş. "Ey Aziz, Erzurum'un ruhu tehlikede. Eğer Tortum Şelalesi susarsa şehir bereketini kaybeder." Aziz sabah olur olmaz yola koyulmuş. Yol boyunca Çoruh Nehri ona yön göstermiş, İspir Yedi Göller aynaya dönüşüp geleceği fısıldamış. Aziz, Ulu Cami'nin avlusunda bilge bir dervişle karşılaşmış. Derviş ona demiş ki, yiğitlik tek başına olmaz, paylaşmayı bilen kazanır. Yoluna devam ederken Narman peri bacaları canlanmış, taş periler Aziz'e oyunlar oynamış. Ama Aziz doğruluktan şaşmamış. En sonunda Tortum Şelalesi'ne ulaşmış. Şelalenin başında kötülükle beslenen kara bir gölge varmış. Gölge şehrin neşesini çalmak istiyormuş. Aziz, ninesinin verdiği oltu taşı tesbihi çıkarıp, "Bu şehir paylaşanındır, kötülüğe yer yoktur" demiş. Tesbih ışık saçmış, gölge eriyip gitmiş. Şelale yeniden coşkuyla akmış, şehir kurtulmuş. O gün herfene kurulmuş, sazlar çalınmış, bar oynanmış. Sofralarda cağ kebabı, kadayıf dolması, ayran aşı çorbası varmış. Dadaşlar omuz omuza vermiş. Aziz büyümüş ama kibirlenmemiş. Bilmiş ki güç paylaşmakta, iyilikte ve köklerine sahip çıkmaktadır. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de Erzurum'un beyaz sırrını koruyan çocuklara.